Sen ben bunu açacağım ama.
Aç bakayım hadi.
Aman aman aman. Devamlı bir kötüleri falan dövüyor. Başta ne diyorsun? Yani bir diklenmeyle başladı.
Evet.
Ha.
İşte ne diyorsun ya sen? Sen bana nasıl karışırsın?
Ha birisi buna karşı çıkıyordu.
Ha gibilerinden filan. Sonra birdenbire bir küfür bulalım dedik.
Ne olanınız?
Küfür bulalım dedik.
Ha.
Ama bu küfür öyle bir küfür olsun ki küfür olmasın.
Ha yani günlük hayatta kullan.
Aha.
Ha, yani o anlamda bir küfür olmasın.
Anladım abi.
Yani küfür gözüyle bakmasın insanlar dedik yani.
Anladım ben. Anladım abi.
Ana avrat küfür etmeyelim.
Tabii.
Daha sade, daha soft bir şey olsun dedik.
Doğru, soft olmasına fayda var küfür.
<laughs> Konulu küfür olsun. Konulu bir küfür olsun. Her şeyi düşünebilsin.
Küfür değil ama o zaten yani.
O zaten küfür değil, başka bir şey o.
Değil.
Aslında günlük hayatta belki eyvallah.
Şimdi tek olarak Sibop olamıyoruz. Daha sonra şey çıktı. Şimdi bu adam bir kıyafet giyiyor geliyor. Bu artık iyice hakaret olacak ya. Sonra işte <laughs> Necmi arkadaşımız geldi.
Yani şamar oğlan aslında bu Gazman.
Evet.
İyice dikleneceğiz diye. Ondan sonra bir üstüne Sibop, üstüne de bir palyaço. Artık kişiliğiyle ve yapısıyla her türlü dalga geçiş. Bir zaman sonra Gazman'ı fıttırdı.
He? Ya.
Yerine oturdu ama
Evet, oturdu.
Evet, evet.
halktan bir alkış Sibop Baba'ya lütfen ya.
Sinirlendireceksin abi, sinirlendireceksin. Sinirlendirmen lazım.
Ben sinirlenirsem Allah'ın vallahi
Sen sinirlendir abi. Senin yapman lazım. Ben yapamam şu an.
abi nasıl sinirlenirsin bilmiyorum ki.
Ya şey diyeceksin, sizi gidi
Ne yapmam lazım yani?
Ha şimdi
bilmem neler, sizi gidi bilmem neler dersen, sonunda da Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler dersen o adam sinirlenir.
bunu hepsini söyleyebilirsen ancak o zaman söyleyebilirsin.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiler.
Ama onun öncesine bir şey der. Sizi gidi talk show'a çıkan yakışıklı sanan bilmem neler. Öyle bir şeyler.
Abi bu kadar şey zorlama ya. Bir Sibop diyeceksin altı üstü ya.
Peki. Ay işte ben İlk zamanlarda söylüyorsun öyle söyleyeyim.
Hayır hayır yok.
Olmaz.
Ya sallama
Şişirmeyelim.
Onun duygusu var.
ya. Niye sallıyorsun? Benim programım diye sallıyorsun.
Hakikaten.
Ya ben nasıl, evet, senin programını çok severim.
Şu anda canlı yayındayız ve milyonlar bizi izliyor lütfen.
Nasıl sallarım ya böyle? Evet, bir dakika. O zaman Sibop'un hemen arkasından palyaço da gelmesi lazım.
Hı hı. Tamam.
Bütün olacak.
Gel hadi be, amma şeysiniz be.
Evet.
Hadi.
Hazır.
Hadi abi.
Hazır.
Hamdi'den mi alayım, senden mi alayım?
Benden al.
Beyazdan, beyazdan.
Ne kadar uzatabilirsen uzat.
Evet. Başla bir şeyler hakaret etmeye abi.
Yavaştan başla, en sonunda sese bizi.
Ha Hamdi'den al, Hamdi'den.
Sen hakaret et ya.
Hamdi'den. Hamdi'den alayım.
Ya ben hakaret edemem.
Beyaz gel beraber hakaret.
Abi ben aile çocuğuyum benim.
Beraber hakaret.
Gel hakaret limited kuralım.
Abi benim belli bir misyonum var tabii.
Ben bir aile reisiyim, lütfen hakaret et.
Evet, hadi bekliyorum.
Vallahi hadi hakaret et.
Hadi. Ya hakaret dediğimiz kötü şeyler değil ya.
Abi nasıl hakaret edilir bir adama şimdi durup dururken?
Ya işte terliksi şeyler filan.
Sen var ya. Ya iğrenç bir adam olup çıktın vallahi billahi.
Oh, güzel, güzel.
Yani söylemek de istemiyordum ama yani şu tavırların var ya, hiç ne bizim ahlakımıza uyuyor ne kendimize uyuyor.
Ne?
Yani sen sinek gibi ezilesi bir hal aldın ya. Yani seni ezsen de yeri değil. Gerçekten de böyle var ya, sana böyle bir tane koyasım geliyor kafana.
Lütfen.
Ya bir tane vurasım geliyor. Sen sinirlensen ne olur lan?
Ulan seni gidi Şemsi Paşa. Şemsi Paşa.
Sinirlensen ne olur be?
Şemsi Paşa, Şemsi Paşa.
Sen sinirlensen ne olur? He?
Sen...
Sinirlen. Ay Allah ya.
Allah.
Ne var Allah tebrik ederim ya. Ay Allah ya. Vallahi.
Harika. Allah Allah. Ya. Oo, adam bir ara valla gırtlağı bırakacak zannettim ya. Vallahi bir ara nefes borusu geldi gitti böyle işte.
Ama hep böyle bıraktı bıraktı.
O devamlı tansiyonu düşüyor, bayılıyor.
Değiştiriyoruz.
Ara sıra götürüyoruz.
O baba bu çok
Ambulans.
Değiştiriyoruz.
zor bir şey ya. Vallahi tansiyon
Zor.
Ambulans bekliyor zaten.
mansiyon insan. Gözlerin kıpkırmızı oldu ya.
Ama o bir zaman sonra tekniğe oturduktan sonra
Değiştiriyoruz.
Ama bunun tekniği olsa ne olur?
artık.
Gözünü seveyim. Sibop'un tekniği mi oluyor?
Var var. Sibop söyleme tekniği ve incelikleri üstüne bir araştırma yapıyor şu an.
Bir daha yapalım mı?
Vallahi! Allah'ım! Ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Ölüyorum.
Vallahi
Sen var ya. Tabii.
Başla başla, evet güzel.
Sen var ya.
vallahi.
Ben var ya senin gibi var ya.
Yapma.
Ulan ben var ya seni var ya.
Yapma. Tamam.
Cebimden çıkartacağım cebimden. Sen 3 kuruşluk adamı cürmün kadar yer yakmazsın be.
Ayakta yap. Ayak. Kalk ayağa Cengiz, ayağa kalkıyoruz.
Senin yaktığın yere de başkası gelip tükürmez be.
Gel.
Sen ne diyorsun be? Senin yaptığın işler iş mi be?
Gel.
Televizyona çıkmış da iki ha al.
Heh.
Abicim.
Top.
Ama hani dövmüyordun, sırf Sibop diye bağırıyordun.
Zaten dövemiyorsun.
Evet o.
Dövemiyorsun ama bir yere kadar beyaz.
Tamam.
Bir yere kadar haddi var, hesabı var bu işin.
Ben hiç vurmadım.
Vay
Sonrası.
Senin
sinirlendi.
Trip.
Sinirlendi. Alo. Alo.
kaşınıyor.
Tamam lan ne bağırıyor?
Yapma, ne var? Tamam. Tamam. Sen.
Gel buraya.
Tamam, tamam otur, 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 cevap alacak.
Sen ne bağırıyorsun lan Sibop? Eyvallah eyvallah. Tamam yapma abi.
Şimdi aslında bu bizim Cowboy diye bir oyunumuz var. Onun içinden çok küçük bir parça.
Şapkayı tak. Pardon abi, takayım ha.
Pardon abi. Çok hızlı yaptım. Ben bir şey aramadım. Ben bir şey görmedim. Beyazlar da görmedi. Seyirciler de görmedi galiba. Bir slow motion yapabilir miyiz abi? Başa alalım. Tamam mı? Slow motion.
Bunlar o arada mı oldu abi?
Arada oluyor. Hala silah inmedi ama.
Hey!
Bravo.